Futbol Arena'ya Gündem Beşiktaş programına hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi sevgili Çağdaş Sevinç'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi Beşiktaş Antalya'da kampta. İlk olarak kampı sorayım sana. Kamp nasıl geçiyor? Beşiktaş'ta hazırlıklar ne durumda?
Şimdi aldığımız haberler kampın çok iyi geçtiği yönünde. Takımda hevesli oyuncular ve bunu da hani çekilen görüntülerden de yansıyor. Oradan içeriden aldığımız bilgiler de bu şekilde. Genel olarak neşeli, sorunsuz, futbolcuların daha çok kaynaştığı güzel bir kamp geçiyor. O anlamda bir sorun yok.
Peki abi bu kamptan sonra senin Beşiktaş'ta biraz daha Sergen Yalçın futbolu göreceğimize dair beklentin nelerdir? Yani sen o ligin son dönemlerine doğru artan performansın yükseleceğini düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Yani bu aslında hep söylediğim şey sadece Sergen Yalçın özelinde de değil, Beşiktaş'ın eğer biraz da gelişmek gerekiyorsa bir teknik direktörde sabırlı olması gerektiğini hep belirtiyorum. Bence bu sabır Bronckhorst'ta da gösterilebilirdi, Solskjaer'e de gösterilebilirdi. En azından Sergen Yalçın'a gösterilsin demiştim. Onu yapıyor şu anda Beşiktaş. Yani hani şeyi net söyleyebilirim. Beşiktaş yönetimi Sergen Yalçın'ın özellikle son dönemdeki o hırslı görüntüsüne inanıyor, güveniyor. Bir uyum var. Gerçekten bir uyum var. Yani şu yok, yani buna rastlarız. Yönetimden birileri hoca aleyhinde konuşur sağda solda. Beşiktaş'ta bu yok. Onu söyleyelim. Hani net şekilde Sergen Yalçın'a güveniyorlar ki son dönemde kulüp hesabından yayınlanan videolara da özellikle dikkat ederseniz biraz olumlu, bunu kötü bir şey olarak söylemiyorum. Sergen Yalçın PR'ı yapılıyor. Sergen Yalçın öne çıkarılıyor. Yani Fenerbahçe maçının soyunma odası videoları yayınlanması Sergen Yalçın döneminde bir ilk.
Evet.
Biz ilk defa Sergen Yalçın'ın soyunma odası videosunu görüyoruz. Bak bunun sebebi şu ki haksız bir yere, yani Sergen Yalçın'ı eleştirilebilir ama hani bu kadar tecrübeli bir teknik adamı da teknik bilmiyor, taktik bilmiyor falan gibi hani çocukça yorumlara da gerek yok. Bu ayrı, oynattığı taktik takıma uygun olmayabilir, oyunculara uygun olmayabilir vesaire. Bunlar hep tartışılabilecek şeyler ama hani yok işte yan gelip yatıyor, idmanlara gelmiyor, teknik bilgisi sıfır falan, bunlar böyle şeylere gerek yok. Beşiktaş biraz bu havayı kırmak için sonunda orada doğru bir iletişim yapıyor. Keza hani oyuncularla problemli olarak hani sosyal medyada bazı şeyler yapılıyor. İşte Paulista'nın vedasında gördük. Yani orada gayet güzel bir şekilde uğurlanıyor Paulista. Bu arada bütün takım ona sevgisini gösteriyor. Paulista duygusallaşıyor vesaire. Güzel güzel görüntüler bunlar. Burada Sergen Yalçın oyuncularla ilişkisi de gösteriliyor. Bazı oyuncuların Sergen Yalçın'la ilgili paylaşımları vesaire. Hani burada kulübün bir yönlendirmesi olduğunu da tahmin ediyorum.
Ben bunda zarar görmüyorum. Hatta olumlu bir şey. Yani şey yanlış, dediğim gibi her türlü oyuncu seçimi eleştirilebilir. Ben de eleştiriyorum. Bazı maçlardaki taktikler eleştirilir. Bunların hepsini eleştiriyorum ama işte oyuncularla arası çok kötü. Taktik bilmiyor falan. Bunlar biraz abartılı eleştiriler tabii.
Zaten oyuncularla arasının kötü olmadığı herhalde röportajlardan da ortaya çıkmıştır. Ben hangi oyuncunun röportajını görsem hep Sergen Yalçın övgüsü var.
Yani ben samimi bir şey söyleyeyim. Ben daha önce Anadolu takımlarında da hani çalıştığı oyuncularla röportaj yaptığım oldu. İşte burada futbol arenada ağırladıklarımız oldu ya da bizim gittiğimiz, ziyaret ettiklerimiz oldu. Ben hep olumlu şeyler duydum. Yani eleştirirken de doğru yerden eleştirelim. Öyle saçma sapan şeylere gerek yok. Ve bu arada hani çok iyi, çok üst düzey bildiğimiz teknik direktörlerin de bazı oyuncularla arası kötü olabilir. Yani Guardiola'nın bile kaç tane var, Sir Alex Ferguson'un kaç tane var. Bunlar hepsi bildiğimiz şeyler. Hani o efsane teknik direktörlerin bile belirli oyuncularla yıldızı barışmaz. Yani işte ne bileyim Conte'nin sorun yaşamadığı futbolcu yoktur örneğin. Yani herkes bilir bu yönünü. Ya da Sarri gibi bir adamın sevmediği oyuncular vardır. Bunlar olur.
Guardiola'ya Ture var mesela birebir.
Guardiola, Cancelo diye araştırsınlar mesela.
Evet.
Yani Cancelo'yu en formda zamanında niye gönderdi Guardiola?
Aynen öyle. Serdal Adalı'nın da kampı ziyaret ettiği haberleri geldi. Bu artık transferde bir hareketliliğin yaşanacağını mı gösterir bize Beşiktaş'ta?
Evet, bugün sanıyorum bir toplantı finalleştirme, yani bazı transferleri finale erdirme anlamında kararlar verilecek.
Evet.
Çünkü genel olarak transfer süreci şöyle işledi Beşiktaş'ta, onu anlatayım. Çok büyük oranda Serkan Reçber'in belirlediği isimler üzerinden gidildi ve burada sınırlı bir liste yapıldı. Yani her mevki için aşağı yukarı 2-3 alternatif ortalamayla gidildi. 4 tane ana mevki var. Stoper, kaleci, sol bek, orta saha, 4 ana mevki üzerinden ve ikişer üçer alternatif üzerinden gidildi. Burada önce oyuncularla anlaşıldı. Yani oyuncu tarafı yoklandı. Gelmeye hazır futbolcular, yani gelmeye okey diyebilecek futbolcular tespit edildi. Sonra iş futbol komitesine devredildi. Yani Murat Kılıç'ın başında olduğu 3 kişilik futbol komitesine devredildi ve yaklaşık 2-3 haftadır biz bu süreci yaşıyoruz. Çoğu futbolcuyla prensip anlaşması 2-3 haftalık süreç içinde yapılmıştı. Gerisi yönetimin, işte kulüplerin beklentisi. Çünkü hani şu bahanesi Beşiktaş yönetiminin anlaşılabilir bir şey. Biz Genelde oynayan oyunculara gittik. Hatta Salih Özcan dışında hemen hemen hepsi takımlarında oynayan oyuncular. Dolayısıyla kulüpleri de ya bırakmak istemiyor ya da yüksek bonservis bedeli talep ediyor. Evet, ortaya çıkan isimler de bu şekilde. Burada ama bence önemli bir iletişim hatası var. Murat Kılıç 4 Ocak'ta bir açıklama yaptı. Kampa yetiştireceğiz diye. Şimdi kamp 2 Ocak'ta başladı, 10 Ocak'ta bitiyor. Yani 4'ünde yapıyorsun bu açıklamayı. 4'ünden sonra geriye kalan 5 gün. Şimdi 5 günde yetişmeyeceğini biliyoruz yani hepimiz az çok işin içinde olan insanlar olarak. Yani keşke öyle açıklamalar yapmasanız. Yani kampa yetişmeyeceği belli. Taraftarı böyle yanlış bir beklenti içine sokmamak lazım. Ben şunu da anlıyorum. Beşiktaş'ın bir Avrupa Kupası yok. Türkiye Kupası var sadece lig dışında. Ve ligde de özellikle ilk 5 maçlık fikstür kolay bir fikstür. Yani 4 tane içeride, bir tane sadece Eyüp deplasmanı var ki Eyüpspor muhtemelen hani ligin ikinci yarısında yani maalesef diyelim Adana Demirspor gibi olacak gözüküyor bu şartlarda.
Adana Demirspor gibi.
Yani 5 maçlık en azından kağıt üzerinde kolay bir fikstür var. O yüzden transfer dönemi bitene kadar oyuncuların gelmesi büyük bir sıkıntı yaratmayacak gibi gözüküyor şu anda. Yani işte ne bileyim Beşiktaş'ın Ocak sonunda, Şubat başında çok kritik bir maçı da yok. Bu anlaşılabilir ama bunları da doğru anlatın. Yani ayın kamp başladık 3. gününde kampın bitmesine 5 gün varken kampa yetişecek demeyin. Yani iletişimi doğru kurmak çok önemli. Ben dediğim gibi oynayan oyuncuları istiyoruz, devre arasında istiyoruz. Kulüpleri bırakmakta naz yapıyor. Bu açıklamalar normal anlaşılabilir. Bunu yapın, bunu söyleyin. Ben buna tepki oluşacağını da zannetmiyorum. Tabii ki bu şey oluyor. Yani şimdi Fenerbahçe transfer yapmaya başladı. Trabzon yapmaya başladı. Galatasaray'ın hani çok transfere ihtiyacı yok ya da Şampiyonlar Ligi'ni bekliyor. Onlar açısından da anlaşılabilir bir durum. Taraftar, Beşiktaş taraftarı biraz burada hani diğer takımların oyuncuları indikçe sıkıntı yaratıyor olabilir ama doğru açıklarsanız zaten taraftar baskısını da yönetmiş olursunuz.
Sen o zaman abi kampa yetişmemesinin oyuncuların çok büyük problem yaratacağını düşünmüyorsun.
Bence değil ama iletişimi yanlış kurarsanız problem yaratır.
Evet. Tabii. Taraftarın beklentisi farklı olur o zaman da. Bu oyuncularla anlaşılma kısmında herhalde en çok Beşiktaş'a gelmek isteyen oyuncu kaleci Jorgensen diyebiliriz.
Evet, mevki mevki gidebiliriz istersen kaleci için.
Evet abi. Kaleciyle başlayalım.
Şimdi Jorgensen ile hani bireysel olarak Beşiktaş yaklaşık 3 hafta önce anlaşıyor. Jorgensen okey, gelmeye istekli, istiyor, oynamak istiyor çünkü. Jorgensen kendisi okey. Ama Chelsea'nin içinde bulunduğu süreç, işte teknik direktör değişikliği yaşandı. Bunun üstüne oyuncu kiralama ile ilgili sıkıntısı, biliyorsunuz Chelsea'nin 6 tane kiralık oyuncu kontenjanı dolu. Yani 6 tane kiralık oyuncu verebiliyor bir takım maksimum ve bunların hepsi dolu. İşte burada Beşiktaş sadece 4 aylığına da kaleci istemiyor. Yani ya minimum 1,5 yıllık kiralama ya bonservis. Bonservisiyle alma fikri Beşiktaş'ta biraz daha ağır basıyor bu arada. Onu da söyleyelim. Süreç burada. Ama şimdi yeni teknik direktör göreve geldi. Hani onun bir tasarrufu olur mu kaleci konusunda zannetmiyorum. Ama yine de oradan bir cevap dönmedi. Çünkü Sanchez hani Chelsea'nin kalesinde oynayacağı belli. Bu anlamda bir bekleme var ama sadece burası tahmin bilgi değil, yakın zaman içinde sonuçlanacağını düşünüyorum. Sporting Lisbon'daki Ruiz ismi gündeme geldi. Bu arada alternatif olarak gündeme gelse o da forma giyen bir kaleci. Yani o da kolay bir transfer olmaz eğer ona dönülürse. Jorgensen olmazsa, diğer alternatifte olmazsa Beşiktaş'ın benim bildiğim üçüncü bir adayı yok ve en azından bu devre arasında kaleci transferi yapmadan geçirir diye tahmin ediyorum.
Peki kaleci transferi yapılmazsa sonuç ağır olur mu Beşiktaş'a?
Vallahi hani yönetimin baktığı şey şu, hani bizim şu an önemli bir hedefimiz yok. Bunu tabii açık söylemezler ama hani sadece lig var. Ligdeki durumu da sıkıntılı. Ersin'de idare eder sezon sonuna kadar diye düşünürler diye tahmin ediyorum.
Bir de sol bek konusu var. Jurasek takımdan ayrıldı artık. Sol bekte Piton'un ismi çok ön plana.
Jurasek'in takımdan ayrıldığı bu arada resmi olarak açıklanmadı. Yani biz Murat Kılıç'ın açıklamasından biliyoruz Jurasek'in ayrıldığını.
Evet.
Tamam, bekliyoruz öyle bir şey. Ve muhtemelen de Slavia Prag'la imzalayacak ama henüz yani şu programı çektiğimiz an itibariyle açıklanmamıştı.
Resmi olarak değil ama herhalde şey olarak tamamen bitti.
Evet.
Piton ismi çok ön plana çıkıyor. Bir de Tavares tabii çok heyecanlandırdı. Bir sol bek tarafını toparlayalım.
Şimdi iş Haccam'dan başladı biliyorsun. Haccam Afrika Kupası'nda sakatlandı. Önce Cezayir milli takımı sakatlığı ciddi değil diye açıklama yaptı. Fakat sonra İsviçre'deki kulübüyle temasa geçildi. Onlar futbolcuyu kontrol etti ve futbolcu kamptan çıkarıldı. Döndü ve ciddi bir süre uzak kalacağı sahalardan en az 2-3 ay ortaya çıkınca Beşiktaş'ın birinci hedefi olmaktan çıktı haliyle Haccam. Sonra iş Nuno Tavares'e geldi. Oyuncunun kendisinin gelmeye istekli olduğu biliniyor ama kolay bir transfer değil. Yani kulübü bırakması ve maliyet açısından kolay bir transfer değil. Elde şu an Lucas Piton var. Bu oyuncu dedesi İtalyan olduğu için İtalyan pasaportu taşıyor ama aslında Brezilya doğumlu büyüme. Corinthians'ta sonra da Vasco'da forma giyen bir sol kanat oyuncusu. Bunu yayın öncesinde konuşuyorduk. Brezilya takımları çok ağırlıklı 3-5-2 oynadığı için Brezilya Ligi'nde kanat bek, yani bek tanımı biraz farklı. Orada daha çok bütün çizgiyi savunan oyunculara kanat oyuncusu deniyor. Hatta bek tanımı kullanılmıyor. Lucas Piton da böyle ve benim özellikle Brezilya basınında ve taraftar sitelerinde yaptığım araştırmada savunma tarafı çok zayıf bir oyuncu olarak öne çıkıyor. Daha hücumcu. Bu arada hani asist rakamları iyi oyuncunun, gayet bu anlamda etkili ama savunması da zayıf. Yani bir sol bek değil aslında. Oyuncu açık olarak bir 3-5-2'nin sol kanat oyuncusu. Ama şu an oyuncu hazır. Kulübü de ikna edilebilir durumda. Daha iyisi olur mu diye bir yandan bakılıyor. Bu daha iyisi içinde ilk alternatif Nuno Tavares ama hani orada kulübü tarafında somut bir ilerleme yok henüz.
Bir de sol bekte Hartman'ın ismi çok geçiyor abi. O listede var mı?
Listede öneri olarak gelmiş ama listede sıcak bakılmamış. Bunu öğrendim. Yani Serkan Reçber ve Sergen Yalçın'ın çok sıcak bakmadığı bir oyuncu genel yani fayda maliyet dengesinde. Burnley'de değil mi oyuncu, yanlış bilmiyorsam oyuncuya hani maliyette açısından çok sıcak bakılmamış.
Evet. Bir de Paulista'nın ayrılığıyla birlikte artık stoper ihtiyacı iyice ayyuka çıktı.
Evet. Tabii Uduokhai'nin de ayrılma durumu her an gündemde.
O da kaydı.
Hatta Uduokhai'nin hazır şu an alıcısı Paris FC en büyük alıcı. Orası olmazsa Almanya'dan teklifleri var. Oyuncu herhangi bir sorun çıkarmıyor. Antrenmanlarına devam ediyor. İlla beni bırakın gibi bir tavrı da yok ama oyuncu ya Fransa'da ya Almanya'da şu an futbol hayatına devam edebilecek durumda piyasası olan bir oyuncu. Sanıyorum 2 milyon, 3 milyon böyle bir bonservis geliri de getirecek. Ama tabii şimdi Paulista gitti. Ve geriye şu an hani Uduokhai'yi de saymazsak Emirhan ve Calo kalıyor.
Evet.
Alternatifsiz bir stoper hattı. Stoper transferi kesin yapılacak. Ancak mevcut iki adayda da henüz böyle %50'yi geçen bir ihtimal yok. Agbadou en çok istediği isim Sergen Yalçın'ın burada bayağı öne çıkmıştı. Ama Agbadou için istenen 20 milyon euro civarında bir bedel var. Beşiktaş'ın 15'e kadar çıktığı söyleniyor. Bana biraz fazla geliyor işin doğrusu bu rakamlar.
Evet.
Hani öyle derinlemesine analiz yapabileceğim bir futbolcu değil ama bilmiyorum, o rakamlar biraz fazla gibi gözüküyor. O takımın tabii küme düşeceği neredeyse kesin. Oyuncu Premier Lig bile olsa işte iyi maaşa, düzenli oynayacağı, en azından küme düşme mücadelesi vermeyeceği bir takıma gitmek ister. Fakat orada bir şey Wolverhampton hala tok satıcı gibi hareket ediyor. Aslında Kehrer ismi çok gündeme gelmişti ama savunmadaki sakatlıklar Monaco'nun biraz kafasının karışmasına neden oldu. Kehrer'e de iyi bir kontrat öneriyor Beşiktaş. Oyuncu sıcak gelmeye. Burada 12 milyon euro gibi bir rakamla Beşiktaş ve Monaco ilk aşamada anlaşmıştı. Ancak oradaki sakatlıklar sebebiyle Monaco bırakmak konusunda biraz şüphe yaşıyor. Yani iki oyuncuda da somut bir ilerleme yok ve bunun dışında benim öğrenebildiğim ilerleme kaydedilmiş bir stoper yok. Burada bir yerde sanıyorum bundan sonrası tahmin herhalde ikisinden birisi için Beşiktaş fiyatı arttırıp alacak. Çünkü stoper ihtiyacı çok net şekilde sayısal olarak dahi Beşiktaş'ın hani kaliteyi geçtim sayısal olarak bile stopere ihtiyacı var.
Orta sahaya geçeceğim ama abi biraz ortada bir ismi sorayım. Bir de Emre Can ismi de geçiyordu. Hem stoper hem orta saha oynayabiliyor. O gündemde mi?
Emre Can ismi yokmuş. Onu sordum tekrar. Onda da en büyük sebep yabancı sayılması. Yani Beşiktaş şu an açtı biraz kontenjanından ama hani Emre Can'ı da doldurmak istemiyorlar. Emre Can ismine gündemde yok dediler bana.
Abi Beşiktaş'ın şu an Jurasek'i saymazsak 9 yabancı oyuncusu kaldı ki Uduokhai ve Rafa'nın da gitme ihtimali var ama Emre Can alınmaması herhalde biraz önümüzdeki sene için.
Şimdi şöyle, evet, yani Beşiktaş önümüzdeki yani bütün takımlar önümüzdeki sene 10 artı 2'ye düşecek yabancı kuralı. Hani sıkışmamak için eğer çok ihtiyaç yoksa da buna uygun hareket etmeye çalışıyorlar. Hani dört büyükler arasında Galatasaray ve Beşiktaş bu anlamda daha rahat durumda. Ben Emre Can'la bir kontenjan harcayacaklarını zannetmiyorum açıkçası ama hani şimdi şu an için iki stoper durumu zor da biliyorsun. Böyle çok net öne çıkmış bir aday da yok. O yüzden Emre Can'ı düşünseler bile belki transfer dönemi sonuna kadar bekleyebilirler yani. Hani başka bir alternatif kalmazsa diye.
Salih Özcan, onun da transferi yılan hikayesine döndü aslında diyebiliriz herhalde.
Yani çoktan bitirmeleri lazımdı. Salih Özcan istiyor. Dortmund zaten bırakma taraftarı. Orada başka bir Beşiktaş muhabirinden duydum. Salih Özcan'ın Dortmund'dan alacağı varmış. Onu almayı bekliyormuş. Orkun kendi açıkladığı dün röportajda Salih Özcan'la görüşüyormuş sürekli. Yani eli kulağında diyebiliriz Salih Özcan transferi için. O yüzden bekliyoruz hani bir an önce gelmesini ama hani benim anladığım Salih Özcan'ın yanında yine de bir orta saha Beşiktaş 6-8 oynayabilecek bir orta saha daha sanki alacak gibi gözüküyor.
Peki onun ismi soracağım o tarafa nasıl bir oyuncu gerektiğini ama Salih Özcan'ın Beşiktaş'a getirecekleri ve götürecekleri neler olur?
Ya Salih Özcan'ı Beşiktaş hani çok seviye atlatacak bir oyuncu olacağını zannetmiyorum. Yani Salih Özcan'ı senelerdir izliyoruz. Ben hani Dortmund, Wolfsburg buralarda da ara ara izledim. Milli takımda izledim. Salih Özcan düz bir oyuncu ama istikrarlı bir oyuncu. Verilen görevleri yerine getiren sağlam bir isim. Burada Ndidi, Salih, Orkun gibi bir şey düşünüyor olabilir. Ya da belki Salih yeni transfer Orkun gibi bir dizilişte düşünüyor olabilir. Yani Ndidi'nin bazı defoları var açıkçası. Hani özellikle büyük maçlarda Ndidi'nin biraz sıkıntı yaşadığını gördük. Diğer rakiplere karşı daha iyi performans sergiledi ama Beşiktaş'ın Ndidi'ye de alternatif yaratacak bir isim arayacağını düşünüyorum. Ben oraya Beşiktaş'ın savaşçı, top kesen, mümkün olduğu kadar ayağı iyi top yapan bir oyuncu ama özellikle savunma yönü kuvvetli bir orta saha aradığını düşünüyorum.
Peki orta saha ligden bir isim olabilir mi?
Yok, benim tahminim hani biraz da aldığım bilgi işte bu Stroeykens diye bir oyuncunun ismi geçiyor. Zakaria'nın da ismi geçiyor. Bu arada Zakaria'nın kendisi de gelmeye istekliymiş ama Zakaria tabii zor bir transfer. Burada Stroeykens bu Anderlecht'li oyuncu biraz daha fayda maliyet anlamında, yani Beşiktaş teknik heyetinin Sergen Yalçın ve Serkan Reçber'in istediği profile uygun, fiyatı da nispeten makul bir isim olarak Stroeykens isminin ön planda olduğunu söyleyebilirim.
O zaman abi bunların itibariyle, bu haberlerin itibariyle Kamada'dan vazgeçildiğini düşünebiliriz Beşiktaş'ta.
Şimdi bir ilerleme, ben onu sordum özellikle. Bir ilerleme yok. Yani oyuncuyla hani olabilir şeklinde bir cevap alınmış. Kulübe yapılan şeye, bir yoklamaya, yani ilgi iletimine bir dönüş olmamış Crystal Palace kulübü tarafından. Yani orada somut bir ilerleme yok. Yani ilk etapta iki savaşçı orta saha önü Orkun gibi bir formül üzerinde duruyorlar ana oyun planı olarak. Burada alternatif olarak da dediğim gibi hani bir tane daha yaratıcı orta saha Orkun'un yanına ya da çift sekizli bir düzen üzerinde duruyorlar. Yani iki tane ana oyun planı var. Yani Orkun ve Kamada arkalarında çok kuvvetli bir altı numara, işte bu Ndidi olabilir, Salih olabilir. Hani ne kadar karşılar karşılamaz o ayrı. Ya da Ndidi'nin yanına Salih veya alternatifi kuvvetli bir orta saha, önlerinde Orkun, Beşiktaş'ın ana planlarından ikisi.
Hücum hattına peki herhangi bir takviye olacak mı? Kanat ve forvete.
Hiç zannetmiyorum açıkçası. Hani Abraham'ın gitme durumu olsaydı anca böyle bir şey olabilirdi. Hani Beşiktaş'ın önceliğinde yok. Yani Beşiktaş'ın önceliği 4 tane mevki: stoper, sol bek, kaleci, orta saha. Bunlar haricindeki mevkiler için ciddi bir çalışma yok. Inter'deki Luis Enrique yazılıyor Inter'deki ama o çocuk sağ kanat.
Evet.
Hani Beşiktaş'ta zaten sağ kanat bolluğu varken bu arada Luis Enrique'yi ben Beşiktaş'ın Inter'den alabileceğini zannetmiyorum. Yani Inter'de de tamam her maç 11 oynamıyor ama çok da şans buluyor ve Inter'de beğenilen, sevilen de bir oyuncu, yetenekli bir oyuncu. Bir de sağ kanat, yani ne Beşiktaş ister ne Inter bırakır gibime geliyor. O haber bana çok mantıklı gelmiyor.
Ki Q zaten oyuncu tercih ettiği rotasyon yapmamasıyla çok bilinen, yani o yüzden çok eleştiriliyor.
Evet.
Onun tercih ettiği oyuncuyu almak gerçekten zor olur. Beşiktaş'ta ayrılacak oyuncular herhalde bitti abi. Yani Rafa Silva dışında kimse kalmadı.
Bundan sonra hani Rafa Silva'yı ayırırsak kolay kolay şöyle Demir Ege ile ilgili belki bir şey olabilir. O da gelecek orta saha transferine bağlı olarak ben Demir Ege'nin kiralık verilebileceğini düşünüyorum. Çünkü yani oyuncu oynaması gerektiğini düşünüyor haklı olarak. Sergen Yalçın'ın da pek öncelikleri de yer almıyor açıkçası. Sebebini bilmiyorum. Yani hani bir sorun yok. Yani bu teknik anlayış olarak Demir Ege'yi çok yeterli görmediğini tahmin ediyorum Sergen Yalçın'ın. O yüzden Demir Ege'nin ayrılığıyla ilgili bir şey gündeme gelebilir ama biraz da orta saha transferine bağlı. Hücum hattında açıkçası pek bir hareket beklemiyorum giden olmadıktan sonra. Yani orası şu an işte solda Jota Silva, El Bilal Toure, Forvet'te Abraham, yine El Bilal Toure oranın alternatifi olarak. Sağda zaten Çerni, Cengiz, Rashica, Çerni'yi işte ortada oynatabiliyor falan.
Cengiz Çerni.
Hani böyle opsiyonları da mevcut. Ben Beşiktaş'ın hücum hattına Abraham gitmedikten sonra bir katkı gerektiğini düşünmüyorum. Tabii ki Abraham'ın daha iyisi olsa çok iyi olur ama şu an çok maliyetli bir oyuncu olduğu için hem maaş hem bonservis olarak orada bir hareket zor. Yani çok enteresan bir fırsat transferi çıkarsa bilemem tabii.
Peki Rafa Silva'daki son durum nedir abi? Benfica ile görüşmeler de başladı mı?
Yani bir değişiklik yok Rafa Silva'nın durumunda. Olumluya gidiş yok. Yani biraz tabiri yerindeyse yalandan antrenman yapan durumu devam ediyor Rafa Silva'nın. Bugün daha Portekiz basınında bir haber çıktı ama Benfica uyanık bir kulüp tabii. Yani Benfica bizden bize satarken, bizim takımlarımıza satarken böyle gram indirim yapmazken Kendileri yani bir kuruş ödememek için her yolu deniyor.
Aynen.
Hakikaten o anlamda hani kendi çıkarlarını korumak açısından Türk kulüplerine karşı çok başarılılar. Yani 12'ye aldıkları Kerem'i bir sene içinde 27 milyona sattılar. İşte Beşiktaş en az 2 yıl Gedson'un %10 payını 6 milyona düşürmek istedi. Asla düşmediler ve 10 milyondan aşağı baştan beri 2 yıl boyunca 10 milyon dediler ve o %50'yi 10 milyona sattılar. Keza Orkun'u işte 20-25'e alıp 30'a sattılar 2 senede faydalanıp ama hani Rafa Silva'ya 5 milyon euro 10 milyon euro vermiyor. Yani bizden bedava gitmişti, bedava gelirse alırız mantığında. Yani Benfica başkan falan da değişse de bu sürede kulübün o anlayışı hiç değişmiyor. Benfica alır Rafa Silva'yı ama istediği şartlarda olursa alır. Yani bilmiyorum, ben Serdal Adalı'nın yerinde olsam satmam, kenarda oturturum mantığıyla yaklaşıyorum ama hadi o da bir yerden sonra kulübün ekonomik çıkarını da düşünüp belki bilmiyorum 5 milyona, 6 milyona, 7 milyona bırakabilir. Çünkü hakikaten sinir bozucu da bir ortam var.
Evet.
Yani sen kadro dışı bırakıyorsun bazı oyuncularını ama Rafa Silva orada topun üstünde oturuyor işte Antalya kampında görüyoruz yani görüntüleri çok sinir bozucu.
Bir de Serkan Reçber gelince kaçıyor falan abi böyle.
Evet, çok komik görüntüler. Hakikaten Beşiktaş'a yakışır görüntüler değil. Yani gidip ayrı bir sahada bilmiyorum hani sözleşmeyle ilgili sıkıntılar olduğunu tahmin ediyorum ama çok sinir bozucu bir görüntü. Ben açıkçası ibret olması açısından, başka oyunculara da kötü örnek olmaması açısından Beşiktaş'ın orada belli bir zararı göze alıp Rafa Silva'yı biraz takımdan uzaklaştırması gerektiğini düşünüyorum.
Ama herhalde transferin son günlerine doğru çözülecek bir durum gibi duruyor.
Yani hani bu iş Beşiktaş'ın direncine bağlı. Şimdi kimse para vermiyor Rafa Silva'ya. İşin doğrusu bu. 32 yaşına gelmiş bir oyuncuya da bonservis Arap kulüpleri dahi ödemek istemiyor. Olay Beşiktaş'ın ne kadar direnebileceğiyle alakalı.
Peki abi son olarak da sen Beşiktaş transfer döneminin sonlarına bir fırsat transferi kovalar mı? Bunu düşünüyor musun?
Yani kovalamaktan ziyade biraz denk gelmesi lazım. Bu özellikle Dünya Kupası senesi olduğu için ve şu da var, şimdi 28'inde Şampiyonlar Ligi sona eriyor. Oradaki işte takımların elenme, devam etme durumlarına göre bazı kararlar alma ihtimali de var. Yani şu an diyelim ki atıyorum Kulüp Brugge devam ederse Şampiyonlar Ligi'ne başka bir senaryo, etmezse başka bir senaryo. Bunlar 28'inde belli olacak. 31'inde işte sanıyorum ay sonunda da Avrupa'da transfer dönemi kapanıyor. Hani orada farklı bir tasarrufa gidebilir kulüpler ya da keza Avrupa Ligi için aynı şey geçerli. Hani o arada Forma şansı veremeyeceği ama futbolcunun da Dünya Kupası'na gitmek için oynamak isteyeceği durumlar ortaya çıkabilir. Böyle şeyler ya da işte ne bileyim biri hocasıyla kavga eder falan filan, bir sürü durum ortaya çıkabilir. Böyle durumlar olursa anca denk gelirse, hani nasıl Galatasaray sonuçta Osimhen'i beklemedi yani. Hani birden Osimhen durumu ortaya çıktı. Böyle şeyler olursa Beşiktaş ancak ekstra transfer yapar diye tahmin ediyorum.
Peki abi, eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa programı kapatıyorum.
Yok, teşekkür ediyorum.
İzleyicilerimize kanalımıza abone olmalarını, videolarımızı beğenmelerini ve yorum yapmalarını rica edelim. Görüşleri bizim için kıymetli. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.